Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft Pocket Edition'da e, Build on üç oynuyorum. Bugün size böyle e, bir harita açtım. Bu haritada size hiçbir şey yapmayacağım. Sadece e, onun e, sadece arkadaşlar bugün size çok özel bir şey göstereceğim. E, renkli yazı nasıl yazılır Minecraft'ta? E, renkli yazı nasıl yazılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bir arkadaşınız, e, bir arkadaşınızla mesela, e, burada mesela, e, ben bu mapı açtım ve e, multiplayer oynuyoruz mesela. E, o multiplayer'da arkadaşlar mesela on kişi girdik bu şeye ya da beş diyelim. Çünkü e, dokuza kadar var renkler. Bir de siyah var sıfır olmak üzere. on diyelim biz arkadaşlar isterseniz. on tane şeyimiz var. E, multiplayer oynuyoruz. on tane e, mapımıza insan girdi. Yani mesela kuzenlerim girdi on tane falan. Veya arkadaşlarım girdi. Fark etmez. Şöyle mesela Ahmet Yasin kuzenim. Onun için şöyle renkli yazı yazmaya gösteriyorum. S harfini arkadaşlar basılı tutuyorsunuz. Oradan şu ortadaki gördüğünüz e, S, S'nin e, bir değişiği gibi bir şey arkadaşlar. Siz bulursunuz. Her tablette var. Her telefonda, Android'lerde, her şeyde var arkadaşlar. iPhone'ları bilmiyorum var mı yok mu. Şuna basılı, basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan bir renk seçeceksiniz. Sayılardan bir tanesine basacaksınız. Ben e, Ahmet Yasin'e mesela ne seçeyim? sekiz seçeyim mesela. Gri çıktı. Ya da onun için kırmızı seçtim mesela. Ahmet Yasin'e kırmızı seçtim. Veya e, mavi seçmek istiyorum. Ahmet Yasin mavi sever. Evet, maviyi gördünüz. Şurada çıkıyor zaten. E, oraya naber yazıyorum. Veya naber iyi misin gibi gönderiyorum. Gördüğünüz gibi orada renkli oldu. Şöyle kumun üstünde göstereyim şöyle. Naber iyi misin diye çıktı. İşte bir daha göstereyim. Mesela Rümeysa oynuyor mesela diyeyim. Ona da kırmızı yapalım. Rümüş diyelim. Bakın gördüğünüz gibi şöyle Rümüş çıkıyor. Ondan sonra Elif girdi mesela arkadaşlar. Hemen Elif girdi. Şöyle başka bir mavi ona. Ee, merhaba Elif. Elit yazdım ya. Elif yazıyoruz ve gönderiyoruz. Merhaba Elif diyor. O kendi üstüne alınıyor. Ondan sonra veya Elif demeden merhaba dersem anlaması için mavi yazacağım. Böyle. Ay olmadı. Bir dakika. Heh.
Gördüğünüz gibi merhaba yazdım. Ve serverda bir sürü kişi olduğu için herkes üstüne alınmayacak. Sadece Elif üstüne alınacak. Yani ona mavi yazdığım için e, mavi olarak kalacak o. O da bana e, o da bana yazacak merhaba diye. Mesela işte bir daha göstereyim arkadaşlar. E, siyah mesela. Sıfıra bastığınız zaman orada bir renk gözükmüyor. Çünkü siyah oldu. Selam yazdım mesela. Gözükmüyor. Gördüğünüz gibi ne yazsam ne yazsam da gözükmez. Şöyle bir dakika. Şöyle sıfıra bastım. Selam dedim. Ve ileri dedim. Gördüğünüz gibi siyah selam çıktı. Bunu bulutlarda gösterebilirim en iyi. Selam çıktı. Böyle arkadaşlar, renkli yazı yazmak isterseniz böyle yapacaksınız. Ee, bu kadar. Benden bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bir şey deneyeceğim. Acaba olacak mı? Çok merak ettim. İki sayı yapacağım arkadaşlar. Mesela e, on dört olmuyormuş. İkisini aynı anda bassam olmuyor. Z nereden çıktı ya? Vay. Şöyle geri geldiğinizde arkadaşlar herhalde bir şey oluyor. Ha. Hide ne demek arkadaşlar onu bilmiyorum. Ee, izlediğiniz zaman yorumlara atabilirsiniz. Veya ee, veya değil yani yorumlara atın. Hide ne demek onu bilmiyorum. Şöyle ben bulduğum zaman atarım. Ee, bu kadar arkadaşlar. Şu, şu özellik çok iyi olmuş ya. Creative mode'da istediğin yere koyabiliyorsun. Ama çok da uzağa koyamıyorsun. Tabii şöyle koyamazsın. Biraz yakınlaşayım. Böyle arkadaşlar. Renkli yazı yazmak isterseniz böyle yapabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar, iyi seyirler.